on yedinci yüzyılda Fransa'da patlayıp Avrupa'ya yayılan erkeklerin topuklu ayakkabı giyme modası esasen kökenini İran'ın babayiğit savaşçılarından alıyordu. on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda İran'da atlı okçu birlikler adından söz ettirmeye başlamıştı. Bu okçular at çok hızlı giderken bile eğeri hiç tutmadan, düşmeden, yalpalamadan kolayca yay geriyorlardı. Rahat hareket etmelerinin ise küçük bir sırrı vardı. Eğeri bıraktıklarında ayaklarını koydukları üzengiden ayakları kaymasın diye çarıklarının arka kısımlarına sağlam topuklar çakıyorlardı. Böylece ayaklarıyla üzengiye adeta el gibi tutunuyorlar ve sırtlarını dönerek yüz seksen derece bile düşmeden ok atabiliyorlardı. Avrupalılar heybetli Acem birliklerinden oldukça etkilenmişlerdi. Adamlar bastığı yeri titretiyor derken o titremenin aslında giydikleri ayakkabıların yüksek ökçeleriyle alakalı olduğunu fark ediyorlar ve Fransız yiğitlerinde de bir yüksek topuk sevdası hasıl oluyor.